Arkadaşlar merhaba, ben Tunahan, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün e, sizlere Medico'yu anlatacağım. Medico okulun küçük çaplı hastanesi gibi düşünebilirsiniz Medico'yu. İşte doktora görünebilirsiniz, gerekli birimlere tahlil yaptırabilirsiniz, rapor alabilirsiniz falan. Bunları anlatacağım bugün, yerini göstereceğim, nasıl işliyor ondan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google haritalara geliyoruz. Okulumuzun şeklini hatırlıyorsunuzdur zaten. Doğu yurtları yani A dört çıkışındaki bölüme birazcık yaklaşalım. Bakın arkadaşlar, birinci yurt ile Yurtlar Müdürlüğü yani ikinci yurt arasında kalan şu bina, şu binalar, şu da var. ODTÜ Medico'dur. Şöyle birazcık daha yaklaşabilirim. Oradan bir Street View olmamış ama şöyle bir fotoğraf var. Gösterebilirim hemen. Bakın burası A dörtten gelen, Sunshine yokuşundan gelen yol. Burası da Baraka Spor Salonu'na giden yol. Birinci yurt ve ikinci yurt. Şu arada kalan yer Medico'ya çıkıyor arkadaşlar. Hemen Google'a gelip ODTÜ Medico yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Çıkan ilk site Sağlık ve Rehberlik Merkezi ODTÜ. Tıklayalım. Buradan işinize yarar gerekli bilgileri alabilirsiniz. Hakkımızda kısmında bilmiyorum ilgilenir misiniz? Onun dışında işimize yarayacak ilk yer olan doktor durumlarını göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar bakın burada doktorumuz şu anda müsait mi değil mi onun bilgisini alacağız. Burada da farklı bilimleri görebilirsiniz. Mesela pratisyen hekimlikte Sevgi Macit hocamızda şu anda bir numara kalmamış. Yani günlük hasta limitine ulaşmış oluyor. Aynı şekilde mesela diş hekimliğine bakarsak Banu hocamız da yirmi dokuz Kasım tarihinde burada olacakmış. Yani şu anda izinliymiş. Bu bilgilere bakmadan oraya gidip doktordan sıra almaya çalışmayın derim. Onun dışında şuradan birimler kısmına bakarak gitmek istediğiniz birim burada var mı? Öyle bir hizmet veriliyor mu, verilmiyor mu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Üstelik bir de kişiler sekmesinden burada doktorlarımızı, fizik tedavi ve rehabilitasyon çalışanlarını, psikolojik danışmanlık rehberlik çalışanlarını, yani kısaca personelleri buralardan da görebilirsiniz. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik merkezi hakkında açıkçası çok bir bilgim yok. Matematik bölümünün arkasında da bir psikolojik danışmanlık ve rehberlik merkezi olduğunu biliyorum. Ama emin değilim hala daha yürürlükte mi? Sadece ben gördüğümü hatırlıyorum. Medico'da bu işler yapılıyor mu? Tam olarak bilmiyorum. Bakın gruplar, grup seansları da varmış. Bireysel seanslar da varmış anladığım kadarıyla. Çok bilgim yok, o yüzden bakmanızı öneririm. Şimdi gelelim nasıl e, hastanede bir doktora görüneceksiniz. Gerekli bilgiler kısmında arkadaşlar şurada bakın hasta işlemleri sekmesi var. Burada size teker teker direktifleri vermiş. Mesela demiş ki önce bir doktor durumları kısmını kontrol edin. Yani teker teker bakmış, buradan öğrenebilirsiniz. Ben hemen anlatayım. Bu ateş ölçme kısmı yeni geldi. Zaten her hepimiz alıştık artık pandemiden ötürü. Şu gördüğünüz bankolara gidip öğrenci numaranızı yazıyorsunuz.
Ve sıra alıyorsunuz. Aldığınız sıra gelince de şuralara gidiyorsunuz ve hasta kayıtta hangi birime, hangi doktora görünmek istediğinizi seçiyorsunuz. Söylüyorsunuz. Sembolik olarak bir lira ödemesi var, haberiniz olsun. E, bozunuz yoksa da istemiyorlar açıkçası. E, onu da söyleyeyim. Onun dışında bakın önceden içeride oturabiliyorduk. Şuralarda e, oturaklar vardı, banklar vardı. Fakat pandemiden ötürü içeride durmamızı istememişler. Dışarı çıkıp bekleyin yazmışlar. Sıranız geldiğinde de doktora gidiyorsunuz. Fakat doktorunuz nerede? Çünkü çok farklı bloklar var. Hepsi tek bir blokta değil. Çünkü yine gerekli bilgiler kısmından görsellerle sağlık rehberlik merkezine tıklayın. Bakın arkadaşlar az önce Google Maps'te gösterdiğim yol takip ettiğinizde buraya geliyoruz. Şu kısımdan girdiğinizde ana, ana bina gibi düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar hasta kayıt yapılıyor. Şurası acil kısmı ve yine de yukarıda doktorlar var. Mesela dermatoloji ve diyetisyenlik oradaydı diye hatırlıyorum. Fizik tedavi de aynı zamanda burada. Onun dışında şurada tam görünmeyen yerde bakın burası var. Yani laboratuvar var arkadaşlar. Kan tahlilidir, cart curt falan buralarda yapılıyor. Güzel tarafı şu, hepsinin çıkışı tek bir ortak noktaya bakıyor. Bakın size az önce bahsettiğim banklar buralar. Şuradan öğrenci numaranızı alıp buraya gidiyorsunuz. Doktorunuzu beklemek için de burada oturuyorduk. Şimdi dışarı alıyorlarmış. Buradan da Medico'nun iç fotoğraflarını inceleyebilirsiniz. Meraklı olanınız varsa şayet. Ben şunu söylemek isterim. Acil kısmı işinize gerçekten yarayacaktır. Mesela diyelim okul içinde giderken düştünüz, bir şey oldu, bir tarafınız kesildi veya gıda gibi bir zehirlenme yaşadınız. Acil müdahale ihtiyacınız var. Buraya geldiğinizde size gerekli müdahale yapılıyor ve yeterli gelmezse şayet ambulansla sizi şehir hastanesine bırakıyorlar. Göreceğiniz üzere de şehir merkezi, bakın okulun hemen zaten A yedi çıkışında, yani dibinde. Sizi buradan nereden? Sizi buradan alıp ambulansla şehir hastanesinin aciline bırakıyorlar. Yalnız şunu söylemek isterim, dönüşü size kalmış. Ambulans orada beklemiyor ve size hasta kayıtta da yardımcı olmuyorlar. Yani kısaca sizi sadece acile kadar götürüp bırakıyorlar. Onun dışında şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle bunu hazırlıkta yapıyorlardı. Sınava girmediğinizde veya devamsızlık sıkıntısı yaşadığınızda raporu özellikle Medico'dan istiyorlar. Medico dışında raporu saymadıkları bile oluyor. Bunu hazırlıkta kesinlikle yapıyorlardı. Bölümlerde açıkçası çok iplemiyorlar da Medico raporunun, Medico doktoru raporunun okul içinde genel olarak bir geçerliliği var. Alabiliyorsunuz, buradan almanızı öneririm. Aynı zamanda mesela diyelim vitaminlerinize baktıracaksınız. Bir eksiğim gediğim var mı aman cart curt derken buradan kan tahlili ve benzeri tahliller yaptırabiliyorsunuz. Hemen şuradan göstereyim. Gerekli bilgiler kısmında arkadaşlar laboratuvar testleri kısmı var. Ne tür testler varmış yokmuş buradan öğrenebilirsiniz. Test sonuçlarını da burada tahlil sonuçları kısmından hemen tıklayayım. ODTÜ portal sistemine giriş yaptıktan sonra buradan e, tahlil sonuçlarınıza da ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde ODTÜ uygulamasında da bir e, tahlil sonuçları yani Medico kısmı var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Onun dışında bu konuda anlatabileceğim çok fazla bir şeyim kalmadı.
Normal hastanelere nazaran çok daha az sıra oluyor. Doktorlarımız gayet seçkin. Eminim kullanacaksınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirleriniz, yorumlarınız varsa bekliyorum. Yakında bölüm tanıtımlarına da başlayacağım. Aynı zamanda Ankara'da gezilebilecek yerleri de gidip video çekmek istiyorum. Yani kısaca bazı fikirlerim var. Sizleri de yorumlara bekliyorum. Like atmayı, paylaşmayı, abone olmayı falan unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.